Merhaba herkese, ben Batuhan. Bugün Wolf Team Vol ikinciyi çekeceğiz. Kurt avı oynayacağım. Olur düzgün çık ya, böyle oynamam ben böyle ya. Oynamam. Oynamam. Biraz benim düzeltmem lazım şunu ya. Güzel ne olur ya. Güzel ya. Hah. Güzel arkadaşlar, bir Lucian oynayalım hemen. Vah. Kükremeyi unuttuk. Coş coş. Kop gelsin. Allahu Ekber. Görmedi değil mi? Hadi güle güle canşkom. Sıra sende. Sen de öleceksin bebeğim. Hay senin. Lan üzerime çıktı. Ne oluyor? Yerde koşmam olsa keşke. Aslında var ya, sadece koşayım yeter bana. Zıp zıp zıplar. Biri çıktı oyundan. Niye çıkıyorsun kardeşim? Ayıptır. Şöyle kolumu göstereceğim. Ya sıkıcı bir mod ya. De. E. Görüyor musun kafayı? Hadi vur kafayı.
İn la oradan. Adam indi. Ama bana hala yemiyor gitmek. Tek yedi. What? Tek yedi. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelelim. Kurt avı modu. Delirdik. Delirdim. Wolf Team ikinci vol oldu bu da. Hadi lan bir el daha oynayalım. Neredesin lan sen? Heh. Ben de doldurayım canı. Ne? Lan nasıl öldüm ya? İnsan olmayı hiç sevmiyorum ya. Oğlum sen bir yere çıkmadan duramaz mısın? Allah'ım yarabbim ya. Şov yapalım hadi. Biraz D G L şov yapalım. Ay, ananın. O öldüyse oyun bitti.
Abi tek yiyorum ya, tek yiyorum. Bu nedir ya? Tek yiyorum ya. Çok kötü ya, çok kötü ya. Yes be, sonunda. Arkadaşlar videonun sonuna doğru gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ama daha bitmez video. on dakika daha olmadı galiba. on dakikaya yakın olsun. on dakikaya yakın olsun. Ben kapanışı yapayım yine de. Ne olur ne olmaz. Uy. Kaç dakika olmuş? Ben konuşmayayım, oynayayım, siz de izleyin. Sen bir yere çıkmadan duramaz mısın lan? Yuh ama ya. Bir yürü git ya. Bu ne ya? Arkadaşım bu nedir? <laughs> Hadi görüşürüz.